Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizinle başka bir video yapacağız. Burada yirmi sekiz tane balon var. Ee, kırmızılar Sevin.
Sevin.
Ee, beyazlar da benim. Kim ilk on dört balonu patlatırsa o kazanacak. Kaybeden de gidip bulaşıkları yıkayacak. Arkadaşlarım şimdi sizi tanıtacaklar. Sen tanıt kendini.
Ben ben Sevin. Tulay.
Tulay.
Ben de Muhammed.
Şimdi bulaşıkları git, göreceğiz. Sonra balonları patlatacağız. Bulaşıklar burada. Ee, hep beraber yemek yedik ve bu bulaşıkları yıkayacak kaybeden takım. Şimdi gelin başlayalım. Başlayacağız. Hadi başlayalım. Yapamadık. Şimdi e, iğneyle yapacağız. Bir, iki, üç. Şimdi biz kazandık. Biz ikimiz bulayık bu, e, bulaşık yıkamaya gidecekler. Bulaşık yıkamaya gitsinler. <laughs> Şimdi yıkayacaklar bunları. Başlayalım.
Temizleyin, temizleyin. Bak şuradalar, düzgün temizle.
Arkadaşlar cezalarını çekiyorlar. Şu şunları düzgün temizleyin. Şunlar da batık. Temizleyin onları da. Şurada bez var. Sonra kurularsınız.
Güzel temizleyin.
Arkadaşlar cezamızı çekiyoruz burada.
Çekeceğiniz tabii kardeşim, biz kazandık.
Tulay temizliyor.
Kontrol edeceğiz. Güzel temizleyin.
Tamam, kontrol edelim.
Hadi çabuk.
Bugün yanını temizle bakayım. Suda sen düzgün temizliyor musun? Onu bir daha yıka. Hadi. Onu bir daha şey yap.
Ay bir sus şimdi.
Bir daha yap. Bir daha yapsana. Ne var?
Tulay dinlemişsin.
Tülay güzel temizliyor musun?
Valla ben güzel temizliyorum.
Sevim sen?
Suda bir su döküyor.
Temizliyor. Gördüğün gibi. Tulay istersen sen gel bu tarafa. Tulay ne biçim yapıyorsun ya? Valla doğru söylüyor.
Hadi güzel temizleyin.
Emre bas. Tulay vardı.
Hadi çabuk yıkayın. Yardım ederdim ama yasak.
Boş. Daha koca birlikte.
Ama bu işte. Tuya konuşsanıza, Türkçe konuşuyor. Salaklar.
Şey şeker. Türkçe konuşsanıza.
Değişik.
Tamam.
Aa ne biçim kaşık bu ya?
Hangisi?
Aa doldurdu.
Biraz sonra eğlence. Videonun sonuna geldik. Güzelce de bulaşık yıkadılar. Güzel, memnun musunuz?
Memnunum valla, biraz yorulduk ama <laughs> değer.
Videonun sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.